İyi akşamlar dostlar. on üç Kasım iki bin yirmi dört on sekiz yirmi üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na seans biter bitmez arkadaşlar. Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi. Arkadaşlar hisse bir zıplayan bir düşen bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bakın altı Kasım'da otuz sekiz lira elli kuruş olan hisse aradan dört gün sonra arkadaşlar kırk dokuz liraya kadar çıkıyor. Arkasından da kırk liradan kapatıyor. Yani neredeyse yüzde yirmi beş yukarı, yüzde yirmi beş aşağı, yüzde yirmi yukarı, yüzde yirmi aşağı diyelim, öyle söyleyelim. Ee, tedbir kararı gelmesi gayet de normal. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi arkadaşlar. Haber hemen okuyalım. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Artemis arkadaşlar, Artemis halı oluyor kendileri. on dört Kasım iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihli işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii de bu kadar sert hareketler yapınca küçük yatırımcı arkadaşlar zarar edebilir. Hem yukarı alırken hem aşağıdan alırken dikkatli olmasın olsun diye arkadaşlar S P K veya Borsa İstanbul böyle bir tedbir kararı getiriyor genelde. Kanal tabii kredi işlem olduğu için en basit tedbir, onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.